Göremiyorum. Hocam yaşlandıkça muhafazakarlaştığınızı düşünüyor musunuz? Fikirlerinizi değiştirmekten istemsizce kaçındığınızı düşünüyor musunuz? Yaşlandıkça bir parça tembelleştiğim doğrudur. Muhafazakarlaştığımı düşünmüyorum. Aksine daha radikalleştiğimi düşünüyorum. Her zaman otoriteye karşı isyancılardan yana, mağdurlardan yana oldum. Hala da aynı pozisyonda olduğumu düşünüyorum. <coughs> Asıl muhafazakarlaşan, asıl totaliter rejimin birer kuklasına dönüşen, sol ve liberal kimliğini koruyan ve günün modası olan sol fikirlerin ötesine geçmeye teşebbüs etmeyen bir kesimdir. Ben radikal olduğumu düşünüyorum. Hala da radikalim. 1 saat 14 dakika sevgili arkadaşlar, kontenjanımız bu kadar. Ben de benzin bitti.